Gelin. Çocuk zaten benim. Gel.
Çöp var.
Gel.
Alma ayakta hadi.
عندنا اير في كسر.
Geçelim karşıya. Aşağı geçelim.
في دمك.
Hadi yürü. Gel buraya.
Tamamıyla bizim itibarımızı bozduğunu düşünüyorum. Türk vatandaşı olarak böyle bir kültüre sahip değiliz. Dolayısıyla bizi de yansıtmıyor ama dışarıdan gelen vatandaşlar için de şunu söyleyebilirim. Yanlış bir intiba uyanıyor. Gördükçe sinirleniyoruz, artık hazmedemiyoruz. Bence istenirse gerçekten bunun üstüne gidilebilir. Caydırıcı bir ceza yok çünkü. Orada çocuğun elinden o çöp yığınını toplarken üzerime geldi mesela. Vermek istemedi. Nereden cesaret alabiliyorlar? Biz yabancı bir devlete gittiğimiz zaman biz bunları yapamayız. Onlar nereden buluyorlar bu cesareti?